Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuğumuzun kalan parçalarını yapmaya devam ediyoruz. Kırmızı iple başlayacağız. İbiğimizi öreceğiz. dokuz zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz zincir çektik. Şimdi ikinci zincirin içini dolduracağız. Nasıl dolduracağız? Bir sık iğne, iki trabzan, aynı yere batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki zincire batıp kaydırıyoruz. Tekrar bir sık iğne, iki trabzan, bir sık iğne, bir sonraki zincirin içine batıp kaydırıyoruz. Tekrar bir sık iğne, iki trabzan, bir sık iğne ve bir kaydırma yapıyoruz. Tekrar ediyoruz. Sonuncu bir sık iğne, iki trabzan, bir sık iğne ve bir sonraki zincirin içine batıp kaydırma yapıyoruz. Evet, ipimiz bu şekilde. İpimizi biraz uzun keseceğiz. Dikiş payı bırakacağız ve çekeceğiz. Gördüğünüz gibi ibiğimiz bu şekilde oluşuyor. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz. Beyaz ipimizle de kanatlarını örmeye başlayacağız. altı sık iğne ile başlayacağım. İpimi çekiyorum. Birleştiriyorum. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi her deliğe iki tane batıyorum. Arttırma yapıyorum. on iki tane sık iğne olacak bu sırada.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane sık iğnemi yaptım. <clears throat> Bir zincirle çıkıyorum. Şimdi bir sık iğne bir arttırma yapacağız. Bir sık iğne, bir arttırma, bir arttırma. Bu şekilde bu sıramızda da on sekiz adet sık iğne olması gerekecek. Eğer şaşıranlar, yanlış yapanlar varsa bir sık iğne ve bir arttırma ile bitmesi lazım bu sıranın. Birleştiriyorum. <clears throat> Bu şekilde dördüncü sıramıza geçiyoruz. Şimdi bir zincir kaydırma yapacağım. Nasıl yapıyordum? Batıyorum ve çekiyorum bu şekilde. beş tane zincir çekeceğim. beş zincir çektim ve yandaki zincire batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi sekiz zincir çekeceğim. Yandaki deliğe batıyorum ve kaydırma yapıyorum. beş zincir, yandaki deliğe batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi iki tane kaydırma yapacağız. bir, iki, İpimizi kesebiliriz. Biraz uzun keselim. Çünkü dikiş yaparken bunu vücuda <clears throat> monte ettiğimizde her deliği dikmemiz gerektiği için bu şekilde dönerek biraz uzun ipe ihtiyacımız var. Çok kısa kesmeyin dikiş ipinizi. Kanatlardan iki tane yapıyoruz. Kanatlarımızı da kenara koyuyoruz. Şimdi <clears throat> sıra geldi ayaklara. Ayaklar içinde sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yaparak başlıyorum.
<clears throat> altı. Birleştiriyorum sıramı. Bir zincirle çıkıyorum. Tekrar altı tane sık iğne yapıyorum. Sıramı birleştiriyorum. Bir zincirle çıktım. Tekrar altı tane sık iğne yapıyorum. Ve sıramı birleştiriyorum. Bundan da iki tane yapacağız. İki tane yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi gagaya. Gagamızı portakal renkli öreceğiz. Koton bir ip kullanıyorum bunun içinde. Daha önce kullandığım ipler Nako pırlantaydı. Bu da koton ipimiz. Gaga için sihirli halka içerisine beş tane sık iğne yapacağız. Bir sonraki sıramıza geçeceğiz. Bir sırada beş tane sık iğne yapıyoruz. Sıramızı birleştiriyoruz ve bir zincirle çıkıp ipimizi dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Evet, bu da böyle şekilde arkadaşlar. Kuyruk, kuyruğumuz kaldı. Beyaz iple yapacağız kuyruğumuzu da. altı tane zincir çekeceğiz. altı zincir. beş tane sık iğne dolduruyoruz yan yana. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne dolduruyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz arkadaşlar.
Bir sık iğne yapıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. Ve kaydırma yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu şekilde. sekiz zincir kaydırma yapıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Tekrar kaydırma yapıyoruz. Ve sonuncuya da bir sık iğne yapıp kuyruğumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. İpimizi de kesiyoruz. Dikiş payı kadar bırakıyoruz. Ops. Evet, kuyruğumuzu da böyle arkasına dikeceğiz. Şimdi neler yaptık? Tekrar gözden geçirelim. İbiğimiz var. Gagamız, kanat iki tane yapacağız. Bir tane kuyruk, iki tane de bacak öreceğiz. Sizler bunları ikincilerini tamamlayın bu arada. Ee, bir sonraki videomda da nasıl dikildiğini yapacağız. Birlikte dikeceğiz. Ee, bu videoyu çok uzatarak canınızı sıkmak istemiyorum. Sonraki videomda da artık tavuğumuzun parçalarını dikiyor olacağız. Sizlere çok teşekkür ediyorum kanalımı izlediğiniz için. Bir sonraki videoda, videomda görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize bol örgülü günler diliyorum. Bu virüsün olduğu ve evlere kapandığımız günlerde yapılacak en güzel terapi sanırım bu olsa gerek. Hoşça kalın, mutlu kalın.